Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Hüseyin Çevik Hazretleri. Artık bak elimde tutmuyorum. Rahat rahat çay da içebiliyorum. İstediğim zaman arkama yaslanabiliyorum. <laughs> Hüseyin Çevik Hazretleri, İsmailağa cemaatinin küfürleri bir değil. Bir tane değil. Bir tane olsaydı belki vazgeçerdiniz. Bir tane değil, iki tane değil, üç tane değil, dört tane değil, beş tane değil. Şimdi bir küfür ortaya konmuşsa bu küfürden ayetler gereği beyan edip vazgeçilmezse kıyıda köşede tövbe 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 deyip de ya kıyıda köşede biz Mehdi'nin dediklerini kabul ediyoruz, Ya Rabbi biz gıyaben biat ediyoruz falan gibi şeyler geçerli değil. Bu zamana kadar imam vardı yoktu, gıyabında biat ettiniz. İmamet merciği açığa çıktı. Nübüvvet kemalatı olarak Mektubat-ı Rabbani'de geçer. Bunları tekrar tekrar öğretmek lazım size. Bu kemalatı bitiren eğer mansıp sahibi ise Allahu Teala'nın hani irşadı ehilse ilahi tutup bizi Allahu Teala ehil yaratmış. Ama siz beğenmeyebilirsiniz, siz ehil görmeyebilirsiniz, siz güzel konuşanı, zengin olanı, içinizde olanı kabul edebilirsiniz ama Allahu Teala'nın tayin ettiği bu. Bunu neshetmek için mansıp sahibi ise diyorduk. Mansıp sahibi ise imamete geçirilir. İmamete geçirilen kişi kemalatını ısrarla mecburdur. Hem kemalatını ısrarla mecburdur, hem Resulullah bildirmiştir Mehdi'yi. Onun için ilan eder. Ama bu ilan nasıl olacaksa, zamanın şartlarında davulsa davul, bağıraraksa bağır, minareden konuşmaksa minareden konuşmak. Ama bu zamanda internet ortamından daha çabuk anlaşılma, kavranma olur. Yani ha kabul etmeme olabilir. Ha Mehdi çıkmış. Şimdi İsmail Ağa Mehdi cemaati, İsmailağa cemaati Mehdi çıkmamıştır diyerek böyle bir fetva vererek ne yapmıştır? Küfür durumuna düşmüştür. Yani Mehdi'nin ortaya koyduklarını kendi küfürleri hakkında yani zaten kişisel olarak beklenmez de bir de cemaat olarak olduğu zaman bu hiç beklenmez. Yani kişisel olarak hani beklenir böyle der yani kişisel olarak ya bu Mehdi değil falan gibi böyle örtbas eder. Ama cemaatin kafa kafaya verip de böyle Mehdi bu zamanda çıkmamıştır açıklaması, fetvası vermesi muhal bir durum. Demek ki bunların gerçek manada yani kendini deccali sisteme adadıkları, sattıkları örtme yolunda hareket küfürlerini, çünkü küfürlerini koyuyoruz biz. Senin efendilerinin küfürlerini, bitatlerini, cemaatinin Deccale tabi 70 bin alim olduğunu, kafaları kazıtan, amelleri üstün hariciler olduğunu ispat ediyoruz. Yani kaçırmıyoruz. Niye? Biz hakikati şundan bundan görmüyoruz. Bu nübüvvet bakışıyla bakıyoruz biz. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor Cübbeli? Resulullah geldiğinde gelseydi ne karar verecekse de onu verecek diyor Mehdi. Şimdi ortaya koyduklarımıza bakarsın, görürsün ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin izidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin izinden, bak çok net konuşuyorum. Ne senin, ne Cübbeli'nin, ne İsmail Ağa'daki efendilerinin, ne Mahmut Efendi'nin. Bak Mahmut Efendi'nin dahi. Onun bitatleri var. Bitate cevazları var. Nafile namazlar, mevlütler, abdest önlüğü. Yani bir tane işte 4000 kusur sünneti işleyeceksin. Sana bu yetkiyi vermez. Bir tane bitatı ihdas etmesi yetkisini vermez. Ve senin efendine bitat ehli diyebilmek için 50 tane bitate gerek yok. Bir tane işlemesi gerek yok. Ben 3 tane söyledim. Mevlüt'e cevaz vermesi, nafile namazlara cemaatle kılmasına cevaz vermesi, abdest önlüğü takması. Bitattır. İkisi, nafile namazların cemaatle kılması ve mevlüte cevaz vermesi. Cübbelinin şahitliğiyle önlük takması cemaatin bütünü şahit. Yani nedir? Mahmut Efendiniz bidat ehlidir.
Ha, bitatle sünnet arasındaki şeyi devamlı söyledik. Kaç defadır söyledik. Bir dağa çıkılırken ki levazım gibidir sünnet. Sünnetler, iyi anlayın. Sünnetler levazım gibidir. Eksikliği çıkışı durdurmaz. Belki yavaşlatır. Çıkışı durdurmaz. Ben Ağrı Dağı'na çıktım. Durdurmaz, yavaşlatır. Levazım. Levazımın eksikliği. Ama bidat, hani böyle güzel gibi gözüken 5 metrelik bir duvar örüyorsun sen. Onun karşılığı levazımı da zaten yok etmiş oluyorsun. O 5 metreyi aşabilirsen. Uzanamazsın, zıplayamazsın, aşamazsın. Yalnızca 5 metrelik duvar. Koskoca dağa çıkıyorsun ama 5 metrelik duvar senin önünü kesiyor. İlerlemeni komple kesiyor. İşte bu da bidat. Bunun kıyaslamasını yaptım. 4000 küsur sünnete uyup da bir tane ihdas eden mi? Bir tane veya 3 tane bidat ihdas eden mi? Yoksa sünnetlere mümkün mertebe uyup da bidatlerin hepsine karşı gelen mi? Şüphesiz ki bizim bu zamanda bütün sünnetleri ihya etme gibi bir lüksümüz yok. Ruhbanlık olur. Bir de bu ruhbanlık velayet erbabında olur, zıl kemalattır. Hükmü yoktur. Yani bu zamandaki velayet erbabının, sizin efendilerimiz dediğiniz kişilerin kemalatları zıldır. Kendine has kemalatları değildir. Yani bunu anlarsanız çok şey anlamış olursunuz. Çünkü bunu anlarsanız büyüklük, yani büyüklük davası yok da, yani ehl-i nübüvvet de olsan büyüklük yok da, yani siz diyorsunuz efendim, bizim şeyhimiz Gavs-ı Azam, zıl, gölge. Nübüvvet kemalatı mesela asıldır. Allahu Teala'nın bu nefs üzerinde, bu kemalata sahip nefs üzerinde lütfu vardır. Mesela imandan geri kalma durumu yok mesela. Ölürken imanı kaybetme gibi bir durum yok ehli nübüvvette. Vücut cüzleri itidali olduğundan. Ama velayet erbabı çoğu şeyde Hayali yaşar. Yani zıt kemalat olduğundan, kendine has kemalat olmadığından ruh halini sürdürme gerekliliği olduğundan, bunların vücut cüzleri itidali olmadığından, ölüm anında şahitlik cesede olduğundan küfür üzere ölme durumları yüksektir. Yani ahirette işte bizim efendimiz, gavsımız, şeyhimiz, kutbul aktamımız kafir ölmüş, <laughs> kafir olmuş, ölmüş derseniz yani şaşırmayın. Bunu da bize kabul etmediğimiz elçi. Bak el nübüvvet, elçi. Keşke elçiyle bir yol tutsaydık diyeceğiniz elçi söylemişti dersiniz. Şimdi basit geliyor, şimdi büyük geliyor şimdi elçi. Ben peygamberim demedim Hüseyin Çevik. Ama bu elçilik vasfı bu imametin içinde var. İshar niyetiyle, ishar etme niyetiyle ortaya koyacağım şey vahiyden başka bir şey değil. Nübüvvet kemalatından başka bir şey değil. Nübüvvet yakınlığı vahiydir. Mesela senin efendilerinin çözemediği, bu zamana kadar aktaramadığı, anlayamadığı bir ibare Mektubat-ı Rabbani'den kaç keredir bizim çıkış noktamız. İlzam edebilirseniz beni de nesetmiş oluyorsunuz. Nübüvvet kemalatının husulü beşarete gelince o ancak bir noktayla ifade edilebilir. Bu noktadan maksadı nübüvvet kemalatının bir husule geldiğine dair bir kişide bir beşaret geliyormuş. O da noktayla ifade edilebiliyormuş. Hani bu zamana kadar biriniz çıksaydı da deseydi ya nübüvvet ehlili, nübüvvet yakınlığı vahiyden başka bir şey değildir. Ona noktayı açıkla desek açıklayamayacaktı. Niye? Sahip değil. O kemalata sahip değil. Biz nasıl açıkladık? Çok zekilikten mi? Yok. Yani insanlar bize kolay kolay bir şekilde deli damgasını yapıştırabiliyor. Zekilikle alakası yok. Neyle alakası var? İşin yaşanmışlıkla alakası var. Bu kemalata sahip olmadan Allahu Teala böyle bir şeyi açıklama durumunu nasip etmez. Yani ancak bu şeye, kemalata sahip olacaksın. Biz de sahip olduğumuz için açıkladık zaten. Şimdi hani deminden bir video yaptım, kısa short video. Dedim ki vallahi billahi tallahi ben Resulullah'ın bildirdiği, Allahu Teala'nın tayin ettiği, ölmeden evvel öldürdüğü, vahyettiği. Yani elçilik vasfı da var bunda.
Zaten ha elçilik vasfı var. Allahu Teala imam diye anmıyor. Duhan suresinde benim Duhan suresinde mesela benim ispatlarımda İbn Sayyad hadisinde işaret edilen Deccali sistemle muhatap olacak kişi Mehdi, öldürecek kişi İsa Aleyhisselam. Ben şimdi sizin tüh tüh kötü işte faiz böyle, faiz şöyle, Mehdi'nin üzerinden Deccal'in muhasarası kalkmaz. Siz mesela şey yaparsınız, tüh tüh faiz yemeyin, faiz böyle kötü, şöyle kötü ama demezsiniz. Siz övdüğünüz yöneticiniz var ya, övdüğünüz Tayyip Erdoğan'a demezsiniz. Sen bu faiz sisteminin mümessilisin. Bu Müslümanların ahını alıyorsun. Allahu Teala'nın yani hadi demokrasiydi bilmem neydi bir nane yiyorsunuz. Bari Müslümanları korursan. Yani haram sisteminden korursan. Yok, sevk ediyorsun. Diyemiyorsun ve destekliyorsunuz. Yani cemaatler olarak. Sen de, senin efendin de, cübbelin de, bilmem ne de hepsi böyle. Yani dansöz gibi kıvırmalardalar. Deccal'in muhasarası Mehdi'nin üzerinden kalkmaz. Niye? Sistem Mehdi ile alakalı, ha diyeceksin kart. Kart kullanıyoruz. Şimdi insanların bildiğini sizden saklamam olmaz. Müslümanlar birbirlerine ahiret kurtuluşu için yardım ediyorlar mı? Birbirini destekliyorlar mı? Dertleri gerçekten ahiret mi? Ben insanların dertlerinin gerçekten ahiret olmadığını yakinen biliyorum. Yakinen anladım. Ve siz bunlara önderlik eden hocaların dünyayı sarıp sarmalama adına insanları söğüşlediğinizi yakından biliyorum. Ama illa da bir ortaya bir şey konması gerekiyor. İsmail Hünerlice'nin talebelerinden bir tanesi İsmail Hünerlice diyormuş ki yeter ki gelin ben size asgari ücret vereceğim. Hoca adaylarını. Talebelere. Ben diyormuş yeter ki para sorun diyor, değil diyormuş. Niye? Ortada yapılan bir şey varsa insanlar veriyor, döküyor.
Ama döktükleri ne? Haram, helal falan fark etmiyor size. Bu helalmiş, bu harammış fark etmiyor. Haram hiçbir zaman için helale tebdil olmaz. Ama siz getirin kardeşler. Getirin müminler. Getirin, ne olursa olsun getirin. Hiç soruyor musunuz? Hiç araştırıyor musunuz? Yok. İnsanlar size yardım yapıyorlar. Ne gibi durumlarda yardım yapıyorlar? Ne gibi durumlardalar? Velhasıl kelam. Şimdi kurtulmak istiyoruz dese İsmailağa cemaati zordur dedim ya. O öncelikle ya da beni neshetmek istiyorsa, hani sen değilsin demek için önce kendisi bir küfürlerinden izale olacak. Düze çıkacak. Ben bu yanlışı yaptım, bundan vazgeçtim. Dönüyorum, tövbe ettim. Açıklayacak. İşte biz bu yanlış yaptık. Bunları sıralamayla hep bunlardan vazgeçtiklerini beyan edecekler. Ondan sonra diyecekler ki sen Mehdi değilsin. Neye göre? Ortaya konulanlar var. Onları ilzam edecekler. Onları ilzam edemeyecekleri için benimle lanetleşme durumunda kalacaklar. Yani burada kestirme bir yolu ilzam etmenin. İlzam etmiş sayılacaklar ama ilzam etmemiş olacaklar. Laneti yemiş olacaklar. Öyle bir durumda, lanetleşme durumunda İsmail Ağa hocalarıyla veya sen birkaç hocayla beraber çıkıp benimle lanetleşirsen, o beyanatı verirseniz videoyla da verebilirsiniz. Yani şunu diyeceksiniz, biz yalancıysak, iftiracıysak, öyle mi? Yalancı olabilirsiniz, iftiracı olabilirsiniz, bir de cehil olabilirsiniz. 3 tane. Bunları söyleyeceksiniz. Allahu Teala'nın, hani sen Mehdi değilsin derken yalan, cehil, iftira. Allahu Teala'nın laneti bizim üzerimize, ailemizin üzerine, evladı iyalimizin üzerine hem dünya hem ahiret olsun diyeceksiniz. Allahu Teala'nın lanetini dileyeceksiniz. Yalancıların üzerine dileyeceksiniz.
Ben de diyeceğim ki ben yalancıysam yetiyor. Yalancıysam. Ha, şizofren bu kadar şey yazamaz. Onu da söyleyebilirim. İşte şu şu bu hastasıymış bilmem ne hasta. Böyle bir şey yok. Bir insan bütün alimlere boyun büyütülecek derecede böyle ilimleri serdedemez. Ben de ben kaç keredir yapıyorum, yine yaparım. Hani basit değil. Ağırdır aslında da. Ama mecburum ben bu duruma. Mecbur olduğum için yapıyorum. İsmail Ağa böyle bir lanetleşmeye gelirse benim İstanbul'da durma işim bitti. Bir de siz de lanetleştikten sonra İsmail Ağa cemaatiyle bütün alimlerle lanetleşmiş yerine geçiyorum ben. Eğer o lanetleşmeden sonra ümmetim dalalette birleşmez, hadisi cereyan etmezse, ki ben bundan beriyim demezse, hemen birileri kopup da demezse, benim buradan uzaklaşma vaktim gelmiştir demektir. Niye? Biz elçi göndermedikçe azap etmeyiz buyuruyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Bu aynen şu demek. Bizi elçi gönderdiğimizde azap ederiz demeye de geliyor. Ve ben buradan üstün kılınmış hem nebi hem Resul olmadığım için üstün kılınmışlardan haber alanım, haber aktaranım, hem nebi hem Resul ama üstün kılınmış değilim. Onun için ben de burada İstanbul vilayetinde, Medine'sinde işimi, irşadımı, tebliğimi tamamlamış oluyorum ve buradan bir an önce kaçma yoluna bakarım. Çünkü bir rivayet okudum bir yerde. Şimdi arasam bulamam. Çok nadir. Böbürlenme İstanbul, ayrı zamanda sorarım buyuruyor Allahu Teala bir rivayette. Acaba sorma vakti geldi mi? Zor şeyler. Böyle acaba nasıl, nasıl, nasıl yapacağım derken başlangıç itibariyle çok düşünürdüm. Ya ben bu dediğim zaman ne diyecekler acaba? Düşünürdüm böyle. Ulan dedim, ben yalan söylemeyeceğim ki. Bana dedim olsa olsa ne derler ne derler, olsa olsa deli derler. Ondan sonra bir söz yazdım. Bana deli diyebileceklerin ellerindeki tek delil yalancı diyemeyecek olmalarıdır. Şimdi benim Hüseyin Çevik'e dedim. Tek Hüseyin Çevik değil burada muhatap.
Burada yapabileceğiniz şey sizin, hani bir yanlışımı bulsanız ben neshetmiş sayacağım. Bir tane yanlışımı bulsanız beni neshetmiş sayacağım. Niye? Mehdi yanılmayacak. Mehdi yenilmeyecek. Yani şimdi batıl gibi gözükse de hep hak taraftayım. Yani birisi bana bir doğru söylesin de benim kabul etmemem gibi bir lüksüm yok. Ama siz efendiler, efendi babalar, şeyhler, gavslar, kutuplar öncekilerin durumunu almışsınız. Önceki ümmetlerde başa ne gelmişse sizde de aynı şeyler başa geliyor. İlk önce liderler sapıtıyor. Yani efendiler sapıtıyor. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.